Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle LOL Surprise O.M.G Candylicious ikinci seri bebeklerden birisini açacağız. İlk önce şuradaki kurdeleyle başlıyorum. Evet, kurdalemizi attık, koyduk. Şimdi şuradaki bantı alalım. O birisi elime yapıştı. Hemen şuraya koyayım. En iyisi yırtayım. Aa. Vay canına. Dün akşam ben size haber vermiştim. Aa, arkadaşlar neredeyse çalıp kaçacağım ama sizin başınızı ağrıtmamak için canım. Annem yanımıza makas almadık. Arkadaşlar çok özür dilerim. Şimdi hemen bir annem makası alacak. Yani ben makası alabilirim. Buldum. İşte makasımız. Şimdi ay diğeri de işte makasımız. Onun yerine bakasımız dedim. Şimdi şuradaki jiletini aç. O çok zor kesiyor. Açılmıyor bile. Şunu bir açabilsem. Şuradan açalım. Durun arkadaşlar şimdi. Ay inşallah kutusunu yırtmam keserken. Yok yok, zaten yırtılmaz. Sonunda arkadaşlar beklediğim an bugün geldi. Şimdi açıyorum, hazır mısınız? İlk önce arkadaşlar bakın. Arkadaşlar <laughs> ama gerisini sonra çekeceğim. İlk önce kıyafetlerin burcuna bakalım ilk önce.
Bakalım. Candylicious bebeğimizin burcu balık burcuymuş. Tüm duyguları hissedince paylaşmak tatlı olabilir. Bu albümü de hiç yanımdan ayırmayacağım. Çok güzel bir albümmüş. Candylicious bebeğimiz çıkınca ona biraz okutturacağım. İçinde bir de masallar da yazıyor. Bu onun masal kitabı çünkü. Acaba askılığın içindeki sürpriz. Şahane bir tişört. Çok güzel arkadaşlar, bakın. Şimdi şuradaki jelatini çıkartalım. Öyle daha güzel görünüyor. <gasps> Vay canına. İnanamıyorum. Gözlerime inanamıyorum. Şimdi bakın askısı var. Uyku uyuyunca bunu buraya asacağım ve sabah yine giydireceğiz. Etek mi acaba, pantolon mu çıkacak? Hiç bilmiyorum. Çıkartabildim sonunda. <gasps> Şahane, dünyadan güzel bir etek. Bakar mısınız arkadaşlar şuna? Şuna bir bakın. Çok güzel. Acaba bebeğimiz arkadaşlar eklemli mi eklemsiz mi? Bu da arkadaşlar bakın böyle bir renkmiş. Ay çok güzel. Neyse neyse. Şimdi şuradaki sürpriz kutulara geçelim. Bebeğimiz galiba 6 numara giyiniyor. Aa, birincisi. Bakın şöyle. Ve ikincisi. Şimdi diğer pakete geçelim. Şuradaki kapağı açılmış bunun da. Şimdi turkuaz renkli silindirik sürpriz kutu var. Şu küpelere bakabilir misiniz? Bunlar ne? Nam nams. Bunlar da bir çünkü OMG üretimi. Yakalığına bakın. Çok güzel. Şimdi sarı renkli toka ve Pembe renkli toka. Şimdi bunları şöyle. Wow! Harika! Eklemli. Ay özür dileriz tatlım, özür dileriz tatlım. Hemen seni kurtaralım bunlardan. Yardım et anne, yardım et. Tamam kızım, yardım ediyorum. El şeyini bir çıkartalım. Şimdi şuradaki. Oo, çok sert. Bebeğimizi hiç kesmeyelim. Daha kalkamıyor kızımız. Tamam. Arkadaşlar bu biraz zor oluyor. Bakın arkadaşlar, ojeleri var. Bir pembe bir de sarı. Oo, sürpriz kutu. Ha, arkasında şeyleri var. Neyse. Ha, bacaklarında daha var. Artık kalktıramayız. Arkadaşlar burada da var ama bunu annem yapmalı. Anne sakın bebeğimin saçını kesme, olur mu? Sakın, hayır, görmeyeceğim. Arkadaşlar biliyor musunuz? Bu Candylicious bebeğimiz çok güzel değil mi? Ay, şuraya da çok güzel. Şimdi bakın burada bir şeyler daha varmış. Onları da çıkartalım hemen. Niye daha çıkmıyor? Şurada kalmış. Evet. İşte çok güzel. Arkadaşlar. Vay canına. Arkadaşlar şuna bir bakar mısınız? Ablaları bakın. Tontiş tontiş ayakları, parmakları var. Ay. Şimdi buradaki galiba arkadaşı ona bir çanta göndermiş.
Arkadaşlar bu ne? La la lupsi. Bakın burada bir fermuarı daha var. Çok güzel ayıcık şeklinde bir çantaydı az önce. Arkadaşlar bakın burada bir ayna varmış. Onu açmalıyız. Bakın artık bakın bir aynamız var. Neyse şimdi şuradaki standı geçelim. Bakalım.
Ben marketten falan geldim de.
Şimdi bebeğimiz.
Sen nasıl?
Arkadaşlar şimdi bebeğimizi sergilemek için şunu bir takalım hemen. Bakın böyle çok güzel. Ters mi yapıyorum? Bana mı öyle geliyor yoksa? Arkadaşlar bakın burada bir ayna var. Kendileri. Anne. Şurada bir şey yapabilir misin? Anne ben tutarım. Arkadaşlar şimdi ben de stand yapacağım. Standın şeyleri nerede? Heh, buradaymış. Arkadaşlar bakın ilk önce bakın şöyle oluyor. Hı, oldu. Şimdi Candylicious bebeğimizi ne giydirelim. Ayrıca altındaki büstiyerin üstüne de takabiliriz bu arada. Şimdi bebeğimizi giydirelim. Aa, bakın burada bir bebek var. Cupcake'ler var. Puf. Aa, şeker makinesi var. Bakın çok güzel. Şimdi bebeğimizi giydirelim. Kızım hadi arkadaşlarla biraz konuş, utanma. Merhaba arkadaşlar, benim adım Candylicious ve Burcum Balık. Zaten seni söylemiştik kızım. Kalkülleri de çok güzel. Uf. Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim? Ben bu bebeği biliyor musun? Çok seviyorum. Aa bak allıkları da hemen bakın kalpli. Anne.
Arkadaşlar bakın. Çantadaki namlamsın bir gözü düğme, bir gözü gerçek. Ay, şöyle çok bayılıyorum. Çok minnoş. Arkadaşlar hemen şey. Arkadaşlar anne. Anne. Arkadaşlar hemen şu şeyini giydirelim. Ne dersin? Bebeğimiz üşümesin. Hasta olmasın. Arkadaşlar bakın. Burada Hey Sis yazıyor. Evet, birisini giydirebildik. Bebeğimizin kafası dönmüş. Galiba orada bir şey gördü. Hemen şöyle giydirelim. Çok yakıştı. Bebeğimiz tam bir ünlü sanatçı olacak resmen. Giymek istemiyorsun kızım? Anne giyinemiyorum. Biraz yeni ya. Ha doğru. Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim? Ben size bir bilmece sorayım mı? Hatta kızım sorsun mu? Ya da sormayalım. Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim? Candylicious bebeği çok güzel değil mi? Her şeyi çok güzel ve her şeyi çok havalı. Ojelerine de ben bayıldım. Çok çok hareketli bir bebek. Çok güzel. Evet giydirdik şimdi. Kızım arkada ne gördün ya? Anne bir şey yok. Hemen hemen. Arkadaşlar bakın. Şimdi burada bir cırt cırtı var. Cırt cırtını kapatalım.
Sıra etekte. Çok yakıştı. Bakar mısınız şuna? Şimdi hemen eteğimi giydirelim. Arkadaşlar nasıl beğenmiş misiniz anlamı? Şimdi annem benim eteğimi giydirecek. Evet. Kızım seni ben çok özledim. Ben de seni yani. Arkadaşlar. Kızım. Elin ters dönmüş. Hadi tamam. Arkadaşlar bakın şimdi ben bunu giydireceğim. Şimdi hemen şu göbeğe çıkayım. Arkadaşlar bakın çok güzel oldu bebeğimiz. Uy, ayaklarım üşüyor. Anne ne olur bana ayakkabılarımı giydir tamam. Kızım. Şimdi sıra diğerisinde. Şimdi arkadaşlar Candylicious bebeğimizin küpelerini takalım. Namlamslı küpeler. Çok yakıştı. Şimdi diğer küpesine saklanmış. Bakın arkadaşlar çok güzel oldu. Arkadaşlar şimdi şu standını hemen bir oturtalım onu. Evet, çok güzel. Arkadaşlar biliyor musunuz? Bu da oturum standı için bunu böyle takıyorsam üstüne oturuyor. Aa, saç tokalarını takmadık. Hemen takalım. Sarı saçlara yani hemen ne oldu? Anne ben ne yaptım?
Arkadaşlar bakın. Bu böyle oluyor. Ondan sonra diğer tokası da var. Çok güzel. Şimdi diğer tokasını da takalım. Aa, yakalığını unuttuk. Acaba diğer şey tokası. İkincisi nerede? Yere düşmüş. Hemen de alayım. Hah, yerden de aldım. Şimdi arkadaşlar şunu hemen bir takalım. Sırt çantasını da eline verelim isterse. Evet, istiyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çocuk kalın, mutlu kalın. Bye bye. <laughs>